Haziran 2006 Sultandağı bayimiz Ethem Bey'le birlikteyiz. Bu bölgeyi soğuk vurmuş. Bu bölgeyi kışın don dediğimiz olay vurmuş. Ancak bir kıyaslama yapacağız.
İlkbahar soğukları.
İlkbahar soğukları müthiş şekilde don yapmış. Fakat görmüş olduğunuz gibi don olmasına rağmen bahçede kirazlar oluşmuş ve irileşmiş. Bu taraf ona keza, bu taraf ona keza. Fakat yan taraftaki bahçeler, don vuran bölgedeki bahçeler, şu anda o bahçeleri çekiyorum. Hiç kiraz yok arkadaşlar. Hiç kiraz yok. Müthiş bir fark. Yani bu tarafta hiç kiraz yok. Fakat burada kirazlar mevcut. Şöyle bir tutabilir miyiz? Evet.
Yapraktan gizleniyor.
Burada kiraz var. Ama hemen yanımızdan bir yol ayırıyor. Karşı taraftaki bahçelerin, don vuran bahçelerin hiçbir yerinde kiraz yok. Ne diyorsunuz bu hususta?
İşte İncal Omega'nın kışın ilkbahar soğuklarında ve kışınki soğuklardan koruduğunun farkında olduğumuzun şeyi.
Yani soğuklardan koruyor, toprağı sıcak tutuyor, yazın serin tutuyor. Bunun farkını bariz olarak bu bahçede gördük. Yani bizim bahçelerimizde İncal OMG kullanılan bahçelerde kirazlar oluşmuş. Çok mükemmel bir şekilde. Fakat tekrar çekiyorum, hemen yan taraftaki bahçelerde tamamında arkadaşlar kiraz oluşmamış. Bu bölgeyi tamamen don vurmuş. İncal OMG kullanılmayan araziler. Hiç kiraz